Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tarih 10. sınıf konusu olan Anadolu'da kurulan 1. Türk Beyliklerini işleyeceğiz. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan Türk komutanlarına gidin Anadolu'da fetihler ve seferler yapın ve fethettiğiniz yerler sizin olsun der. Bunun üzerine Türk komutanlar da seferler düzenler ve fethettiği yerler orayı fetheden komutana kalır. Şimdi Anadolu'da kurulan beylikler Anadolu'nun Türkleşmesinde ve Anadolu'da İslamiyet'in yayılmasında önemli roller oynarlar. Ve bölgenin bayındır hale gelmesinde etkili olmuşlardır. Bayındır ne demek? Köprüler, okullar, hanlar, hamamlar yaparak bölgeyi daha yaşanır hale gelmesine biz bayındır faaliyetler diyoruz. Şimdi kısaca Anadolu'da kurulan beyliklere bakalım. Saltuklular. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Erzurum merkez olmak üzere kurulmuştur. Haçlı ve Gürcülere karşı mücadeleler vermişlerdir. Dönemin en önemli özelliği Mama Hatun Külliyesi'dir. Diğer bir beyliğimiz Danışmentler, Danışment Gazi tarafından Sivas merkezli Tokat ve Malatya civarında kurulmuştur. İlk medreseyi yapmışlardır. Medresemizin adı Yağıbasan Medresesi, unutmayalım. Anadolu Selçuklu Devleti'ni en çok uğraştıran beyliktir. Anadolu'da kurulan ilk dönem Türk beyliklerinden olan Danışmentliler dönemin en güçlü beyliğidir. Bu yüzden de Anadolu Selçuklu ve özellikle de Haçlıları çok uğraştırmıştır. Diğer beyliğimiz Mengücekliler, Mengücek Gazi tarafından Erzincan ve çevresinde kurulmuştur. Dönemin en önemli özelliği Divriği Ulu Cami'dir. Neden önemlidir? Çünkü UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Artuklular Artuk Bey ve oğulları tarafından Mardin, Batman ve çevresinde kurulmuştur. Anadolu'yu bayındır hale getirmişlerdir. Bayındır ne demekti? Az önce bahsetmiştik. Ve dönemin en önemli özelliği de Diyarbakır'da bulunan Malabadi Köprüsü'dür. Son beyliğimiz Çaka Beyliği. Çaka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kurulmuştur. Bu beyliğin en önemli özelliği de ilk denizci Türk Beyliği olma özelliğine sahiptir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.